Of. Lan abi bu ne pişmiş böyle ya? Lan arkadaş kebaba bak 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 bak. Bak kaliteye bak bak. Uf.
Kardeş kolay gelsin. Sen hangi...
Sağ ol abi. Abi. Of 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 of. Lan arkadaş. Bu nedir la böyle oğlum? Olo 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 olo.
Oğlum bıyıklar meşhur bak. O da İstanbul'da oturuyor.
Nerede Ha.
Sen çek, çekme de çek, çekiyormuş gibi yap.
Yine de çeksin ya öyle ya.
Diyor değil mi? Hay, ayağını meşhur oldun lan.
Of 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 of. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir kebap? Bu nasıl bir pişirme böyle ya? A anam. Of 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 of. Abi şu sıcaklığa bak, şu tazeliğe bak, şu güzelliğe bak ya. Böyle bir şey yok ya. Of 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 of. Yansın. Oo, buhardan buhardan göremiyoruz abi. Ey maşallah. Hmm. Of. Çağdaş Usta ne yaptın sen böyle ya?
Bizim mesleğimiz bu kardeş.
Çıtır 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 çıtır. Derilere bakın derilere. Hay maşallah. Hay maşallah. Bak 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 bak. Hemen alalım şuradan dur. Of. Abi izninizle ben bunu yiyeceğim. Of. Ololo. Lezzete bak lezzete.
Oo, bak bak bak. Nasıl ayrılıyor kemikten bak. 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 Of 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 of. Çorum Kargı kebabıyla meşhur biliyorsunuz. Böyle kebap pişirme, böyle mal hiçbir yerde bulamazsınız. Çorum'un Kargı ilçesinde şu anki güncel kebap fiyat.
Fiyatlarımız nedir Çağdaş Bey?
iki yüz elli lira kuzu kebabı.
iki yüz elli lira. Kuzu kebaplarımız iki yüz elli liradan satışa sunulmaktadır. Sıcak sıcak kargoya geldiğiniz zaman yiyebilirsiniz. Etin güzelliğine bakın. Ay mübarek ay.